Videoyu beğenmenizi, yorum yazmanızı ve kanalıma abone olmanızı rica ediyorum.
Esselamu Aleyküm sevgili dostlar. Bu dersimizde okunmayan vav. Okunmayan vav. Harekesi ötre olan bir harften sonra gelir. Harekesi ötre olan bir harften sonra gelir. İnce harfleri U, Ü arası bir sesle, kalın harfleri U sesiyle uzatır. Yani E, U, D, E, U, Z. Elif, ayın gelmiş. Vav'ın üzerinde hareke var mı? Yok. Kendinden önceki harf hangisi? Ayın ötre gelmiş bakın. Dolayısıyla E, U, Z diye uzatıyoruz. Harekesi ötre olan bir harften sonra gelir. Vav ötre gelmiş bakın. Harekesi yok. E'udhu yekûnü ye künü. Sadece kü diye uzatıyoruz. Nu'yu uzatmıyoruz. Çünkü bunda vav harfi yok. Yekûnü yekûlü yekûlü Rasulün. Bir sonraki derste göreceğiz bunu. Rasulün yed hulune yed hulune. Bakın, vav'ın harekesi yok. Kendinden önceki harf lam, ötre harekesi. Dolayısıyla lu diye uzatmamız gerekiyor. Yedhulune, yektubune, yektubune, abidune. Bir önceki derste ne vardı? Okunmayan elif vardı. Kendinden önceki harfi bir elif miktar uzatıyorduk. A diyoruz. Bi, du, ne. Vav'ın harekesi yok. Kendinden önceki harfi bir elif uzatıyoruz. Du diye. Abidune. Te, zunnu, ne. Vav olmasaydı burada tezunnu diyecektik. Tezunnu diyecektik ama vav var. Harekesi yok. Tezunnu ne diyoruz. Me'une.
M, elif harekesi yok. Kendinden önceki harfi uzatıyoruz. M diyoruz. Vav harekesi yok. Kendinden önceki harfi uzatıyoruz. U diyoruz. Ma'une. Na'de herhangi bir şey yok. Uzatmıyoruz na diye. Ma'une. Halidune. Ha. Ha'yı uzattık. Bir elif. Ha. Li. Dune. Tem. Ne. U. Ne. Tem. Ne. U. Ne. Yeb. Te. Gu. Ne. Yeb. Te. Gu. Ne. La. Lam elif bakın. Elif'in harekesi yok. La. Ye. Kunu. Vav'ın harekesi yok. Kuyu ku diye uzatmak zorundayız. Yekunu. La. Ye. Gulu. La. Ye. Gulu. La. Ye. Dumu. La. Yedumu. La. Yeşkurune. Bakın vav'ın harekesi yok. Ru'yu uzatmak zorundayız. Lam elif var. Elif'in harekesi yok. La diyoruz. La yeşkurune. La yeşkurune. Lime. Bakın lime demiyoruz. Lime demiyoruz çünkü m'yi uzatan herhangi bir uzatma harfi yok. Lime. Lime tekulune. Hem burada bakın kaf harfi var. Ötre. Teku. Teku diye uzatıyoruz. Lu. Ne. Lime tekulune. Lime tekulune. Ma la tef'alune. Ma. Elif'in harekesi yok. Bir önceki harfi uzatıyoruz. Ma diyoruz. La tef a lu ne. Ted ru su ne. Ted ru su ne. Vav'ın harekesi yok. Suyu uzatmak zorundayız. Ted ru su ne.
Sevfe te'lemûne. Sevfe te'lemûne. Sevfe te'lemûne. Sadece mu'yu uzatıyoruz. Sevfe te'lemûne. Lev, lev, teğfulûne. Lev teğfulûne. Sadece lu'yu uzatıyoruz. Yek furûne. Vav'un harekesi yok. Ru'yu uzatmak zorundayız. Yek fu ru ne. Amma. Amma. Olmasaydı amme derdik ama elif var ve harekesi yok. Amma diye uzattık. Yuş ri kune. Yuş ri ku ne. Yec a lune. Yec a lu ne. Esa bi'ahum. Esa. Sadece sa'yı uzatıyoruz sadı. Esa bi'ahum. Örneklere devam ediyoruz. Z, Gu, Fu, Hü. E, U, Z. E, U, Z. Ye, Gulu. Ye, Gulu. Ve, Gudu. Ve, Gudu. Netübü. Netübü. Rasulü. Rasulü. Vav'ın harekesi yok. Suyu uzatmak zorundayız. Rasulü. Suduru. Suduru. Kulubu. Kulubu. Yekunu. Yekulune. Yekulune. Yekumune. Yekumune. Ya'lemune. Ya'lemune. Nu'yu uzatıyoruz. Yec'alune. Yec'alune.
Tedhulûne. Tedhulûne. Tek. Bakın T sonra kef gelmiş. Tek diyoruz. Fu. Ru. Vav'ın harekesi yok. Ru. Ne. Teş. Kurune. Teş. Kurune. Ru'yu uzatacağız burada sadece. Vav'ın harekesi yok. Te'budûne. Te'budûne. Ha. Ha. Bakın. Elif gelmiş ve harekesi yok. Ha diye uzatıyoruz. Ha sirune. Kafirune. Kafirune. A bidune. A bidune. A'yı ve du'yu uzatıyoruz sadece. Abidune. Zalimune. Zalimune. Binurihim. Binurihim. Kulubihim. Kulu. Sadece lu'yu uzatıyoruz. Vav'ın harekesi yok çünkü. Kulu bihim. Su du ri him. Min. Min. Bakın cezimli nun gelmiş. Min. Dü. Nihim. Vav'ın harekesi yok. Du'yu uzatıyoruz. Min. Dü. Nihim.
Videoyu beğenmenizi, yorum yazmanızı ve kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. Hemen şimdi abone olun. Abone olduğunuz için teşekkür ederim. Sevgiyle kalın.